Bir üniversitenin biyokimya laboratuvarında staj yapan öğrenciler serum ile kan serumu arasındaki farkı laboratuvar uzmanı kimyagerden öğrenmek istemişlerdir. Kimyager de öğrencilere serumun ışın demetini saçılma uğratmadan geçirdiğini, ancak kan serumunun ışın demetini saçılma uğratarak geçirdiğini söylemiştir. Buna göre serum ve kan serumu ile ilgili özelliklerden hangileri ortaktır? Burada serum ışın demetini saçılma uğratmadan geçirdiği için, yani direkt geçirdiği için çözelti durumundadır. Kan serumu ise saçılıma uğrattığı için kolloiddir. Öncülleri incelediğimizde birinci öncülde bekletilince çökme olmaz. Evet, hem çözeltide hem de kolloidde bekletilince çökme gerçekleşmez. İkinci öncülde süzme ile bileşenlerine ayrılabilir. Çözeltiler ve kolloidler süzme ile bileşenlerine ayrılmaz. Dağılan parçacıkların boyutu aynıdır. Çözeltilerde on üzeri eksi dokuz metreden küçük, yani bir nanometreden küçüktür dağılan parçacıklar. Kolloidlerde ise on üzeri eksi dokuz metre ve on üzeri eksi altı metre arasında yer almaktadır. Yani bir ve bin nanometre arasında yer alır. Dolayısıyla birinci ve ikinci öncül ortakken üçüncü öncül ortak değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Yemek tuzu ve şekerin oda koşullarında su ile oluşturduğu karışımlar için özelliklerinden hangileri ortak değildir? Tuzlu su ve şekerli su çözeltileri olacak. Birinci öncülde homojenlik. Evet, her ikisi de homojen. Ortaktır. İkinci öncülde elektrik iletkenliği. Tuzlu suda iyonlar bulunması sebebiyle elektriği iletir. Ancak şekerli su moleküler yapıda çözündüğü için elektriği iletmez. Ortak değil.
Üçüncü öncülde etkin etkileşim türü tuzlu suda iyon dipol etkileşmesi görülürken sodyum klorürde iyonlar bulunmakta ve su polar yapısından dolayı dipol oluşturmaktadır. Şekerli suda ise hidrojen bağı bulunmaktadır. Fon elementlerinden oksijen şekerde bulunduğu için hidrojen bağı oluşturur. Ortak değildir etkileşim türleri. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Yoğunluğu sıfır nokta seksen beş gram bölü mililitre olan iki yüz mililitre kolonyanın kırk iki gramı su, geriye kalanı ise etil alkolden oluşmaktadır. Buna göre etil alkolün hacimce yüzde derişimi kaçtır? Burada kolonyanın yoğunluğu sıfır nokta seksen beş olarak verilmiş ve hacmi iki yüz mililitre. Kütlesini hesapladığımda yüz yetmiş gram olduğunu hesaplarım. Kolonyanın kütlesinden suyun kütlesini çıkardığımda yüz yirmi sekiz gram etil alkolün kütlesini bulmuş olurum. Soruda bana alkolün yoğunluğunu sıfır nokta sekiz olarak vermiş. Buradan hacmini hesaplamak istersem eğer yüz altmış mililitre olduğunu hesaplarım. Hacimce derişimi ise alkolün hacmi bölü çözeltinin toplam hacmi iki yüz mililitreydi. Çarpı yüzden yüzde seksen bulunur. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Sorumuz gelsin. Deniz seviyesinde eter otuz altı derece Celsius, etil alkol yetmiş sekiz derece Celsius, aseton elli altı derece Celsius ve su yüz derece Celsius sıcaklıkta kaynamaktadır. Eter, etil alkol, aseton ve sudan oluşan karışımın ayrımsal damıtma ile ayrılma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ayrımsal damıtma işleminde kaynama noktası en küçük olan önce ayrılır. Daha sonra kaynama noktası yükseldikçe bileşenler birbirinden ayrılmaya devam eder. Burada kaynama noktalarını kıyasladığımda ilk olarak eter ayrılacaktır. otuz altı derece Celsius. Daha sonra aseton elli altı derece Celsius ve etil alkol yetmiş sekiz derece Celsius. Son olarak da su yüz derece Celsius ile bileşenlerine ayrılacaktır. Burada sıralamayı dikkate aldığımızda doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Ee, soruda karışım örneği ve karışım türleri verilmiş. Yukarıda verilen karışım örnekleri ile karışım türleri ile ilgili olarak seçeneklerdeki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Öncelikle Türk kahvesi süspansiyondur. Ayran yine süspansiyon. Mayonez hem emülsiyondur hem de kolloid durumundadır. Yine duman, aerosol ve kolloid özellik gösterir. Beşinci öncüldeki kolonya ise çözelti durumundadır. Burada seçenekleri incelediğimde doğru cevabın E'de kolonya çözelti eşleştirilmesi olduğunu görmekteyim. Doğru cevabımız E seçeneğidir.